Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Aralık ayının son 15 gününde neler yaşayabileceğine hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı da yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Instagram'dan Falım Astroloji sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname baktırmak isteyenler de Damla Nur Hanım'a Damlanur_medyum sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yolculuklarınız var kova burçları ki 3 tane sevindirici haber Aralık ayının tam ortasından itibaren sizin hanenize girecek. Geçmişte kaybettiğiniz bir paranızın ya da giden bir paranızın geri dönmesi var. Evinize iki parça halinde eşya girişi var. Uzun bir yoldan gelecek G, L ve A harflerinde misafirleriniz var. Bu misafirler geldikleriyle birlikte de kısmetleriyle birlikte gelecek. Birisi yatılı misafir olarak kalacak, biri veya iki tanesi. Üzerinizde bazen uğursuzluk olduğunu düşünebilirsiniz, yorgun olduğunuzu düşünebilirsiniz. Bu tür şeylerden kurtulmak için bir çaba harcayacağınız bir durum var. Sanki kendinizi, kabuğunuzu değiştireceksiniz, biraz değişime uğrayacaksınız. İnsanlara karşı biraz daha hoşgörülü olabileceğiniz veya kurallarınızı biraz daha esnettiğiniz bir durumlar söz konusu. Bunu yaparken etrafınızdaki insanların dedikoduları da ya bu çok değişiyor laflarını duyacaksınız ama bazılarını duymazdan geleceksiniz. Resmi bir kurumdan alacağınız bir haber sizi sevince boğacak ki geçmişte bir sıkıntıda olduğunuz bir konuyla ilgili artık bu konunun bittiği anlamına gelen bir resmi kurum kararı gözüküyor. Mahkemelik veya icralık olan kişilerin temiz kağıtları gelecekleri ya da bu konudan kurtulacakları anlamına geliyor bu durum. İkili ilişkiler anlamında biraz geçiş sürecindesiniz. Yani evlilik içerisinde olur böyle şeyler diyebilirsiniz ama bazı insanlar kırgınlıklarını belli ederken veya olayları anlatırken size daha farklı cümleler de kurabilirler. Bu dönem duygusal olarak inişli çıkışlı bir süreçten geçiyorsunuz. Hem siz hem aileniz bu durumda etki altında olacak. Bazı şeyleri tamir etmek için zamanınız var. Bunu kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Gündeminizde birdenbire çıkacak taşınma işlemi var. Ki bu biraz zoraki bir taşınma olabilir arkadaşlar. Yani normalde planınız içerisinde değil, ertelediğiniz bir durum. Yani bu sene içerisinde düşündüğünüz bir durum değil ama daha sonrası için ya da planlama içerisine gireceğiniz bir süreç.
3, 6, 7 tane arkası arkasına gelecek olan konuşmalar var insanlarla. Bu insanların sadece bir tanesinden hoşlanmayacaksınız. Diğerleri için hep nötr kalacaksınız. Duygu anlamında pek fazla bir şey hissetmeyeceksiniz ama birisi sizi sıkıntıya boğacak derecede öfkelendirecek konuşmalar da yapıyor ama onun dışında da zaten derler ya, tipi bile hoşunuza gitmeyecek bir durum var. Güç kuvvet kazanacaksınız ve elinizde sanki bir manevi anlamda güç bulunduracağınız bir durum var. Ellerinizde şifa olabilir veya bu dönem kendinizi şifalandırmak adına güzel bir zaman dilimi olabilir sizler için. Burada büyük bir anahtar var ama bu anahtarın bir tarafı anahtar şeklinde, diğer tarafı güç kuvvet şeklinde çıkmış. Uzun boylu bir kişiyle bir konuşmanın arkasından bir güç kuvvet kazanımınız var. Aynı güç kuvvetle de bir şeylerin kilitlenmiş bir şeylerin ya da sıkıntıda olduğunuz bir şeylerin artık biteceği, o kilidi açacağınız anlamına geliyor. Bu uzun zamandır atama bekleyen kişiler için, memurluk sınavı için olabilir veya üniversitede çok çözülmesi zor olan bir konunun çözüme kavuşması da olabilir. Geçmişten bugüne yansıyan olaylar var. Bir türlü anlam veremediğiniz olayların artık çözüm noktası sizin bu konuda da bir adım atıp olayları kendi lehinize çevirme zamanınız geldiğini anlatan bir durum da olabilir. Geçmişte küs olduğunuz bir kişi, sırtınızı döndüğünüz şişman bir kadın. Bu kadın size yine bir haber gönderecek, bir şeyler için konuşmaya çabalayacak. Siz biraz öfkelenebilirsiniz ama şöyle bir durum var. İçerisinde sıkıntıda olan bir kişi için yardım isteyecek bu kişi. Bu kişiyle kan bağınız da olabilir. O yüzden bu konuşmayı dinleyip bir çözüme kavuşturmak için daha sonrasında pişman olmamak adına dinlemenizde fayda var arkadaşlar. Güç kuvvet çıkmış yine. Kartal devlet kapısı ile ilgili bir güç kuvvet kazanımınız var ki bu beklediğiniz bir şey değil, yani planlanan bir şey değil. Birdenbire oluşacak bir şeyin arkasından güç kuvvet kazanımı var arkadaşlar. Kilolu bir kadın, zayıf bir erkek, karşılıklı bir konuşma var burada. Etrafında da iki tane ağzını açmış zarar görmelerini bekleyen düşmanları var. Ama o düşmanların sanki ağzını kapatacak bir hamle yapacaklar ve kendi aralarında bir anlaşmaya varacaklar. Evlilik konusunda sıkıntı yaşayan kova burçları bu dönem düşmanlara nispet olarak yine sırt sırta verip bir araya gelecekleri bir dönem gözüküyor.
Kova burçlarının çekemeyeni çoktur arkadaşlar bu arada. Genellikle hep doğrucu Davut cinsi olduğu için haksızlığa da gelemezler. Ama bir şeyi söylerken de dikte ederek, dik başlı bir tavırda söyledikleri için hep yanlış anlaşılan bir burçtur. Bu dönemde yine yanlış anlaşılmalara mahal verecek olaylar var. Ama etrafınızdaki değerini, kıymetini bildiğiniz kişiler ya da sizin değerinizi, kıymetinizi bilen kişilerle de yola devam edişiniz gözüküyor. 3 rakamında sevindirici bir haberiniz var. 23'ü olabilir, 30'u olabilir bu tarihler. Yani size kötülük yapmaya çalışan bir kişiye bir iyilik yapacaksınız. Ve bunu bilinçli olarak yapacaksınız. Hani bu benim karakterim, o yüzden ben bunu yapacağım dediğiniz bir durum var. Kuşun kanadında bir haber gelecek. O kişinin size zorda olduğunu anlatan birileri olacak. Ama bunu yaparken karşıdaki kişinin evladı, yavrusu için yapacaksınız. Yani bu size zarar veren kişinin bir de çocuğu var. Ve çocuğu ya çok hasta ya da çok sıkıntılı bir süreçte sizin ona elinizi uzatacağınız bir durum var. Karşıdaki kişi anlayacak mı yaptığını diyeceksiniz. Evet, anlayacak ama dile dökmezler. Yani o çocuk için yapıyor falan ya da ben bunu yaptım çocuğumun başına bir şey geldi demiyor. İnsanoğlu akıllanmıyor ama herkesin bir yaptığının bedelini ödediği zamanlar var. İşte öyle zamanlardan geçişler. 3 tane arkası arkasına aileniz, yuvanızla ilgili temiz, aydınlık haberleriniz var. 2 tane uzun yolunuz var arkadaşlar ama bunun ikisine de gitmek istemeyeceksiniz, erteleyeceksiniz. Dışarıdan gelecek olan bir yatılı misafiriniz sizin hanenizin bolluk ve bereketini artıracak olarak gözüküyor. İsminin içerisinde E harfi olan bir kişiyle bir sohbetiniz olacak ve bu sohbetten kazancınız olacak gözüküyor. Hem maddi hem manevi anlamda. Evet, kova ve yükselen kovalar için Aralık ayının son 15 gününde neler yaşayabileceğine bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada 2022'nin genel olarak burç yorumlarını haftaya yükleyeceğim. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bazen bildirimler çok geç gelebiliyor size öğrendiğim kadarıyla. O yüzden ara ara kanalımızdan bu ay boyunca her hafta bir video gelecek her burç için bu arada, onu da söyleyeyim. Evet, nazarınız kapınızın ağzında bekliyor ama size artık etki etmiyor. Dışarıdan gelecek bir yüklü misafiriniz var, sanki sırtında eşya ile geliyor. 4 tane ayrı ayrı kısmetiniz var. Bir de geçmişte bir şey için sanki olta atmışsınız, bir yatırım yapmışsınız diyelim. Bu yatırımın şu aralar değerlenip sizin hanenize girmesi var. Yani bunu çok önceden hiç hesaba almadığınız bir şeyin büyüyerek size geri dönmesi olarak gözüküyor. Ama sıkıntılı değil, aksine faydalı olarak gözükecek. 3 tane yol var arkadaşlar.
Ama bu üç tane yol bir gideceğiniz yollardan bahsetmiyor. Aksine bir kişiyle bir karşılıklı konuşma ki bu anne veya kardeş, kız kardeş rolüyle kafanızdaki düşünceyi paylaşıp yardım isteme anlamında. İkincisi bir sevdiğiniz insan veya eşiniz, bu kişinin sizinle konuşacağı bir şeyler var ve ikinizin bazı şeyleri paylaşma noktasında özlem gidereceğiniz durum gözüküyor. Üçüncüsü iş çevrenizle alakalı 3 tane sevindirici haber alacaksınız ki arkanızdan kazılan kuyular da gün yüzüne çıkacak. Sizin haklılığınız, sizin doğru olduğunuz ortaya çıkacak. Bu konudan da şanslı olacaksınız. Giden bir eşyanızın veya bir paranızın geri dönmesi var. Hanenin içerisine sürekli nazar eden insanlar var. Ama dışarıdan hani hanenize giremiyorlar. Sadece dışarıda kalıyorlar bu arada, onu da söyleyelim. Evinizin içerisine giren çıkan kişiler değil. İnsanlar sanki kazancınıza göz dikmiş gibi bazı zamanlar sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Evinizin içerisi aydınlık, temiz olarak gözükmüş. Bu da demektir ki sıkıntı yaşamayacaksınız. Küçük bir toplu para girişiniz var. Bayraklı bir yerden alacağınız bir haberle bir güç kazanmanız var. Bir kişiyle karşılıklı konuşmanız var ve bu konuşmada çok öfkelenebilirsiniz arkadaşlar. Bu aile bağları ile ilgili bir konuşma. Bu biraz yıpratıcı bir süreç olabilir ama köklü bir çözüm bulmak pek mümkün olmayacak sizin için. Fakat ara ara sanki pişirilip de önünüze sunulan bir konu gibi gözüküyor. Yine havada kalan bir durum söz konusu. Çift kısmetli olacaksınız. Bu aralar hanenize çift kısmet girişi var. Yani maddi anlamda da çift kısmetli olacaksınız. Manevi anlamda da. Diyeceksiniz ki aşk konusunda, hayır aşk konusunda değil. Bu aralar daha çok maddiyata yönelen bir durumunuz var. Diyeceksiniz ki geçim sıkıntısı. Evet, geçim sıkıntısının yanında iş kurma, iş ile ilgili çabalarınız gün yüzüne çıkacak. Sanki 2022'ye iş kurma çabasıyla birlikte girecekmişsiniz gibi gözüküyor. İki tane dileğiniz var bu dönemde. Birisinde anahtar var. Dediğim gibi iş kurmayla alakalı bir durum olabilir. Bu şu anlık düşüncede ama ileriye dönük bunu uygulamaya geçireceğiniz bir durum söz konusu. Bir de toplu para girişiniz var ki miras konularıyla alakalı bir durum arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir yerden miras konulu bir para girişiniz olacak. Evet, aralığın son 15 gününde kova ve yükselen kovalar için neler yaşayıp birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.